Path of Exile iki serisinde Bombacı Necromancer'la bossları kesmeye devam ediyorum. Şu anda Executioner'a geldim. Ondan önce şunları aldım ekstradan. Minyonlarımız daha fazla hasar vursun diye. O nedenle. Başka da bir şey değiştirmedim. Önceki videomu izlediyseniz zaten görmüşsünüz neler yaptığımı. Ha, geldi eleman.
My would-be executioner.
Şunu bir koyayım şuraya. Böyle bir şey indirecek. Aa, alev atıyor. <coughs> Lan takıldım. Dirilin lan. Birazcık da şundan. Bu şekilde kestik işte boss'u.
And so, who is the true master of death?
<laughs> Dirilin. Gidin kesin ha onları. Etrafta adam görürseniz. Ha, Free Prisoner'ı serbest bırakıyor. Bakalım ne düştü? Armor, Strength, Life Regen. Bendeki hala daha iyi ya. Spirit'li bir şey düşerse değiştirebilirim ama üstümdekini. Tamam. Bu boss'u kestik bu şekilde. Diğer boss'ta görüşmek üzere. Ben sanki çok kısa kestim ha. Çok kısa sürdü.